Ece ne yapıyorsun kızım?
Kuzuca merdiven yaptım. Kocaman bir kuzu merdivenden çıkıyor.
Oo.
Gördün mü? Buradan da çıkıyor. Buradan da çıkıyor. İniyor böyle böyle.
Böyle böyle iniyor mu? Nasıl çıkıyorlar? Ben de yapayım mı bir kerecik? Böyle mi geliyorlar?
Yapabilirsin.
Me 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 me. Merhaba kuzucuk. Merhaba kuzucuk. Muah muah. Me yapıp böyle piş, piş, uyuyorlar mı?
Markası ne olursa olsun eski beyaz eşya, ankastre, klima ve televizyonunuzu
Ne yapıyor kuzucuk şimdi?
Şimdi merdivenden çıkıyor. Ev kuzucu evi merdiven evi yaptım. Gördün mü?
Gördüm babacığım, çok güzel olmuş. Merdivenden çıkıp evine mi geliyor kuzucuk?
İniyor merdivenden böyle böyle o tarafa, böyle böyle o tarafa, böyle böyle iniyor o tarafa.
Oo, çok güzelmiş. Hadi insinler bakalım.
İnsinler bakalım.
Hadi çıksınlar.
Eve gelsinler.
Eve girsinler, uyusunlar. Merdivenden çıkarışını yerim. Uyudular mı?